Neyse ben basket sahasına doğru iniş yapıyorum ya.
Ben iniyordum oraya. Hatta indim.
Tamam sen basket sahasına in madem, ben de şu eve ineyim. Laray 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 lay. Dur bakayım, ben şeyi geçen gün bozduydum, onu ayarını yapayım hemen.
Ben de yemek siparişi verdim.
Ha, beş buçuk. Tamam.
İşte tam burada karşındayım. Nereden takıldı bu lanet şarkı ağzıma ya? Sesin yine gelmiyor.
Silah yokmuş ya burada.
Yo. Mikrofon uzakta galiba senin.
Şimdi geliyor mu?
Heh, geliyor.
Dikey lazım mı?
Ben alırım.
Tamam. Başka lazım mı? Bir tane daha var.
Alırım. Lazım olan söylesin.
Oo, Q B Z var. Ne yapsam? Hadi Q B Z oynayayım böyle ya.
Alırım dediysem alırım.
Aa, vazgeçtim Q B Z'den. Hemen vazgeçtim hem de.
Sis atıyorum.
Benim de sis atma görevim var ya.
Benim de bomba vardı değil mi? K N T, S N T yine.
Ya arkadaş silah yok ya.
altı x var, dört x var. Hangisini istiyorsunuz?
Altıyı ben alabilirim.
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorum?
Başaramadım da zaten.
Gel dikeyi vereyim.
Neyse ben alana doğru koşturuyorum ya.
Ben araba getirdim.
Ya ben daha silah milah bulamadım bir şey. Nasıl bir iştir ya?
Harbi bir, bir bekle abi birader.
Tamam şuradaki evlere gidiyorum ya.
Silah yok, bir şey yok.
Gizem versene ki.
Tam burada da araba varmış.
O zaman ben onu alıp gidiyorum ha.
<laughs>
Bir tane bile silahım yok daha.
Hmm.
Bana da kar doksan sekiz falan lazım. Aha.
Bana silah bıraktı Talha. Her yeri şey yaptı.
Bomba.
Gizem senin ayranın vardı değil mi? Ben söylemedim.
Abi bomba.
Ha, ben de o yüzden söylemedim.
Allah kahretmesin seni, bana gel. Allah belanı versin.
Geldi de.
Ya Allah.
Adam, adamlara bu kadar atamazsın var ya. Nerede o? İşte tam burada karşındayım. Ama yani.
Aa, yeter daha.
Vallahi ya bugünün ağzıma takılan şarkısını Gizem belirledi.
<laughs>
Bana bak, beni sinir etme. Yemin ediyorum senin bokunu çıkarım ha.
İlk elden uyuz oldum ya. Nasıl bir
Ne yapıyorsun ya?
nasıl bir
Hadi daha. Bak bak hala bir şeyler topluyor, eğiliyor kalkıyor orada ya.
bulabildim mi? Her şeyi silip süpürmüşüm.
Ben gidiyorum abi, ne yapıyorsun ya? Orada araba vardı, bul gel. Hadi bir sonraki alana gidebiliriz.
Dur bakayım, çok fazla bende şey var. Şunu atayım. Tamam, bunu al. Gizem bırak artık şu benim alacağım mermileri Allah aşkına.
Senin miydi onlar? İstiyorsan vereyim. iki yüz elli tane var.
Ama yine de iyi ilerle.
<laughs>
Bana dipçik lazım ya, bak onu söylemeyi unuttum.
Az önce attım.
on tane yedi altmış iki var be.
Ben veririm, iki yüz elli tane var.
Gizem'de var abi istemediğin kadar. Gizem bu oyunda savaşçı değil de tüccar olmayı hedefliyor. Stok yapıyor.
E, arabalar bozulacak mı şimdi? Şey alanına girdik. İnşallah bozulmaz. Kerem abim kesin kesin bozulur da.
Ve bu da bozuluyor. Geçen gün biz de girdik.
O zaman her an bozulabilir. Aha da gitti.
Mekanik.
Geliyorum bir dakika.
<laughs> <laughs>
Woohoo! Nasıl zevk aldı ya? Hani Beşiktaş geçen akşam kazansa bu kadar zevk almazdı.
Bak sana diyorum Kerem abi. Düşersen kaldırmam.
Dur abi dur dur. Adamlarla mı uğraşacağız, senle mi uğraşacağız, ben anlamadım ya.
Drop düşüyor.
Kesin şu dağın, tepe, dağın tepesinde adam.
Hangi dağın tepesinde? Bunda mı?
Şimdiki bak şu şu büyük dağ var ya, işaretlenmiyordu o kadar uzak.
Ha gördüm.
Ne kadar lan benim buradan orası?
Araç sesi var.
iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz metre. Yakınımızda buggy durdu.
Evet durdu.
yedi altmış iki alabilirim.
Şurada.
Buraya yüz tane attım abi.
Tamam.
Yedi bir tane. Arabaya bindi. Bir tane daha yedi galiba. Tam göremedim şeyin arasından ama. Aha bir araba daha geldi.
Çıktı geldi.
Otobüs geldi. Tamam.
Türk polisi gibiyim. Sonradan geldim olaya. Pardon, Türk polisi değil, Kerem abi diyeyim ben ona.
<laughs>
Aa, bunda üç seviye kask var.
Aha. Talha al. Bende de var üç seviye. Ben de aldım adamdan.
Tamam ben şunu uzak silah. Bunda da var. Ben aldım.
Tamam, bize alın onu da siz. Bak en altta. Bunlar nereden bulmuş? Ha, yemek için arıyorlar.
Keşke o kadar sabit kalmayaydın orada.
Bir araba daha geliyor.
Aha.
Thanks canım. Bunlarda Kar doksan sekiz falan tarzı bir şey yok mu? Hepsi de Dragunov almış arkadaş. Bu ne böyle? Alana gitmemiz lazım. Hızlıca lootlayıp gidelim. Lazım ne varsa alın. Kerem abi bak, loot yapmaktan etrafa bakmıyor bile.
Senin gibi değil mi?
Ben etrafa bakıyorum abi. Hiç değilsin. Tamam, alana doğru koşturuyorum.
Aha sağımızda adamlar.
Yalnız olaya nasıl sonradan müdahil oldum? Hiçbir şey yapmadım var ya. Nerede adam ya?
Ölmüş o.
Şuradakiler mi?
Arkamızda yok yok şurada.
Aa şurada adam var. Aha biri daha arıyor. İki farklı yerden yemek söylemek.
Drop'ta adam var.
Nerede adam?
Buradalar.
Çok açıkta kalacağız yalnız ha.
Evet.
Hatta kaldık bile. Sağdakilere sıkmıyorsunuz değil mi?
Biri sıktı ama.
Kerem abi.
Yo, ben sıkmadım.
Şu dağa çıkalım da ondan sonra sıkarsın sağa sola.
Burada da bir ses var ama.
Gece hayatım bitti. Bir araba geldi galiba. Otobüs aşağıda. Şurada.
Gittiler. O durdular.
Ezbere sıktım valla. Arkamdan geliyor bir tane.
Ya, arkadan geliyor. Mezdi. <laughs> Kerem abiye vurdular.
Ya.
Bir an sis bombası öldürdü sandım.
Ben şey yapamasın diye attım onu ama. Uf, arkadan sıkıyorlar. Tepeye çıkıyor. Gizem'in çipini aldım ama. Nereden çağıracağız? Hiçbir yerden çağıramayız herhalde.
Gizem'in çipini alamazsın ya.
Yakında yok, ben ölmedim.
Gizem burada.
Pardon, Kerem abiminkini aldım. Üf, arkamdan sıkıyor biri.
Solda da ses var.
Şu aşağıda kayada.
Şurada siste.
Gel girelim girelim alana.
Tamam. yedi altmış ikiniz var mı?
<coughs>
Bende var.
Bende yüz elli tane var.
Tamam, bir otuz kırk tane alsam yeter herhalde şimdilik.
yüz altmışta bende var.
Bak şurada araba durmuş.
Gördüm.
Tepede birileri var zaten.
Şu an alandayız, tamam mı? Ben buraya her zaman yanımda taşıdığım bir şey açacağım. Dur gelme gelme git buradan.
Buraya altmış tane mermi attım.
Tamam, alıyorum.
Hadi.
Hepsini alamadım mı?
Arkamız güvende.
Yo, almışım, tamam.
Böyle arkayı güvene alırız.
Nereyi?
Şu
Ha.
Bu taş.
tarafta adamlar var.
Taşta durursak arkayı böyle güvene alırım diyor.
Adamlar bu tarafa doğru koşuyor. Şurada. Sıkalım mı?
Ben göremiyorum ki adamı. Ha gördüm.
Şu an şu kayada.
Şu şurada ve şurada adam var Talha.
Tamam, benim de bu tarafta var.
Göstermiyor kafasını.
Soldan araba geldi.
Arkamızdan gelen var. Arkamızdan üç kişi geliyor.
Tamam öldü. Yuk- yukarıdan aşağıya koşanı öldürdüm.
Yemek geldi ya.
Bir araba geliyor.
Tamam gördüm onu. Ulan hiç vuramadım ya. Nerede? Tamam öldü aşağıdaki de.
Ondan mermi almaya gitsem mi?
Ben de gideceğim.
Tamam.
Ee, şey yok ki. beş elli altı var sadece.
Yok mu?
dokuz milim lazım mı?
Yok. Şu an Zafer burada değil.
Tamam Zafer'i koruyalım o zaman. Burası alanda zaten sıkıntı yok.
Bir dakika. O yatmış zaten.
Şurada bir tane şey var. Otobüs var. Aşağıda kapışanlar var.
Şu ağacın orada birileri var.
Tamam çok güzel.
Ah düştü.
Ağaca cover aldı kendini.
Ah. Üçe iki kaldık.
Senin vurduğunu çektiler mi? Yok ya, o hala orada.
Bilmiyorum ki. Orada mı?
Ne attılar la biz öyle? Her şey çek atmış. Cover bombası. Ulan kaldırdılar onu ya. Vay arkadaş.
Ya da kendini kaldırması vardı.
Aa, o da olabilir.
Ha, yaşıyorum be.
İyi, onlara gideceğiz.
Koş koş koş. Üç kişi kaldı.
Koştum.
İki kişi kaldı.
Tamam, bende sis silah var. Önümde şey yapayım. Sis yolu yapıyorum önümüze.
Tamam. Uf. Sağdan mı açılıyorsun?
Evet evet gel. Onlar da oraya şey yaptı.
Dur ben orayı Cizre'ye çevireceğim dur. Alan bombasıyla atıyorum her yere.
Tamam.
Çok yanaşmayın.
Ben de atıyorum.
Onlardan da geldi.
Ha, adam burada. Bir kişi kaldı.
Bir bomba daha attım.
Adam önümde bir kişi kaldı.
Tamam, geliyorum oraya doğru.
Bak şurada şu ağaçta. Vurdu beni ama canı az.
Tamam.
Vur. Canı az. Beni vurdu canı az.
Ah tamam.
Tamamdır. İşte bu be.
<coughs>
<clears throat>
Elinize sağlık. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Olsun canım.
Ay.